Lemi abi ve Zuzi, Lemi abi ve Zuzi.
Başlıyoruz.
Geçen senelerde sevgili arkadaşım, bir arkadaşımın yani salgından önce doğum gününe gitmiştim. Çok eğlenmiştik.
Hı hı.
Danslar etmiştik, oyunlar oynamıştık. Tabii artık korona salgınından dolayı kapalı alanlarda hep birlikte partiler yapamıyoruz.
Evet.
Dans edemiyoruz, oyunlar oynayamıyoruz.
Hı hı.
O doğum günü partilerini Zuzi çok özlüyorum biliyor musun?
Biliyorum Lemi abi. Ama bu dönemler de geçecek. Biraz sabırlı olman gerekiyor. Bir süre daha eski eğlencelerimize ara vermek zorundayız ne yazık ki. Ama bu arada hiç eğlenmeyeceksin anlamına da gelmiyor.
Nasıl yani?
İçinde bulunduğumuz ortama ayak uydurarak bu koşullarda nasıl eğlenebiliriz bunu düşünelim.
Hmm.
Kendimize eğlence yaratalım. İlla kalabalık partilerde olmamız gerekmiyor eğlenebilmek için.
Hmm. Evet. İlla eskiden yaptıklarımızı yapmayabiliriz. İçinde bulunduğumuz ortama ayak uydurarak eğlenceli faaliyetler bulabiliriz. Ama mesela ne yapabiliriz?
Mesela şu kalabalık doğum günü partilerinde en çok ne yaparken eğleniyordun?
Hmm, maskeler yapıyorduk, şapkalar yapıyorduk, tasarlıyorduk ve onlarla fotoğraflar çekiliyorduk biliyor musun?
O zaman hadi gel. Bunu bir kez de birlikte yapalım. Hatta arkadaşlarını ara. Hepsi kendi evlerinde komik gözler, ağızlar, şapkalar yapsın. Herkes evinden kendi fotoğrafını çekip yollasın. Ne dersin?
Çok iyi fikir Zuzi. Mesela son doğum günü partisinde arkadaşlarımla kocaman bıyıklar yapmıştık. Kocaman dudaklar, kocaman gözler, hatta üç tane göz bile yapmıştık. Dur hemen hepsini arayacağım. Onlar da yapsın o maskelerden, tamam mı?
Alo, müsaitsin. Parti yapıyoruz, tamam mı? Fotoğrafı çekeceğiz. O sen yapacaksın maskelerden. Hiç gözlüğü sen yap, tamam mı? Tamam mı? Tamam. Yapıyoruz. Tamam, sen de gel, tamam mı? Fotoğraf kapattım. Alo, ne yapıyorsun? Tamam, onu yapacağız. Bunu hızlandırmak çok komik olacak. Ben de hızlı yapıyorum. Tamam.
Oh. Herkesi aradım sevgili arkadaşım. Çok yoruldum. Onlar da komik komik maskeler yapacak, şapkalar yapacak ve fotoğraflarını çekecekler. Sonra birbirimize fotoğraflarımızı yollayacağız. Aynısını sen de yapabilirsin. Şimdi malzemelerim yanımda. Malzemelerimi masama koyuyorum. İşte burada küçük çubuklarım var. Yaptığım komik maskelere bu çıtaları takacağım. Bu çubuklarla fotoğraflarımı çekebileceğim ve beyaz kartonlarım. Hemen buraya komik bir göz çizeceğim.
Zuzi, şimdi gözü yaptım ya. Bunun arkasını çeviriyorum ve ona bir tane çubuk yapıştırıyorum ki maske gibi gözümün üzerine koyduğumda fotoğrafı çekilebilelim.
Hı hı, evet.
Ve gözlerim komik görünsün, seninkisi gibi. Şimdi bu kurusun Zuzi. Bunu kenara kaldırıyorum. Ve sevgili arkadaşım şimdi komik de bir tane ağız yapmak istiyorum. Gülen bir ağız ama biraz büyük olsun. Ve tabii ki biraz komik olsun.
Aa, diş. İki tane diş. <laughs> Bunun burnu çok komik oldu. <laughs> Sakalı da var. <laughs>
Zuzi, kurdele kestim bir tane. Bu kurdeleyi buraya yapıştıracağım. Ama boynumdan bağlayabilmek için bir parça daha kesiyorum.
Senin hayal gücün. İstediğin gibi yapabilirsin.
Evet, sevgili arkadaşlarımız da çok farklı tasarımları kendilerince deneyip yapabilirler.
Hı hı.
Farklı farklı bir sürü tasarım yapmak bizim hayal gücümüzle ilgili. Ne istersek yapabiliriz, öyle değil mi?
Hı hı, tabii ki.
Şimdi bandımdan bir parça koparıyorum. Bu bandımla kurdeleyi kartona sabitliyorum. Zuzi, bir sürü yaptık. Hepsi güzel oldu mu sence?
Hepsi çok güzel oldu Lemi abi. Ellerine sağlık.
Bu baykuş göz. Nasıl sevgili arkadaşım? <laughs> Şimdi şuradaki kamera bizi çekebilir. Bence biraz fotoğraf çekilelim ve onları arkadaşlarıma yollayayım. Çünkü onlar da bana yollayacaklar. Zuzi, yanına geliyorum. Bir de sana yapalım. <laughs>
Bazen içinde olduğumuz şartlar hoşumuza gitmeyebilir. Bazı şeyleri yapamamak ve kısıtlanmak bizi üzebilir. Ama yapamadığımız şeylere değil, yapabildiğimiz şeylere odaklanarak eğlenmenin, mutlu olmanın bir yolunu bulabiliriz.
Bence de Zuzi çok haklısın. Yapamadığımız değil, yapabildiğimiz şeylere odaklanıp içinde bulunduğumuz ortamda eğlenmenin, güzel vakit geçirmenin yollarını bulabiliriz.
Hı hı.
Zuzi, şimdi bu fotoğrafları arkadaşlarıma göndereceğim. Onlar da bize fotoğraf gönderecekler. Ve çok eğlenceli bir faaliyet yapmış olacağız. Bir arada değiliz ama bence çok güzel bir proje oldu.
Hı hı.
Sevgili arkadaşım, sen de böyle kartonlardan, boyalardan güzel maskeler, şapkalar, koca gözler, komik dudaklar yapabilirsin.
Evet, evet.
Ve o fotoğrafları bizimle de paylaşabilirsin. Lemi Abi ve Zuzi etiketiyle paylaşırsan da yaptıklarını görürüz çünkü hepsini çok merak ediyoruz.
Ve hala kanalımıza abone olmadıysan şimdi tam zamanı. Yeni etkinliklerimizi ve Lemi abiyle maceralarımızı kaçırmamak için hemen abone ol.
Abone ol. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Gülüyoruz, eğleniyoruz hep beraber. Dostluk ve arkadaşlık her gün yeniden. Güler yüzümüz hep güneşten. Buluşalım Lemi Abi Çocuk Kulübü'nde. Kaldır elleri kolları haydi havaya. Spor yapmak güç katar her zaman sana. Sebzeleri meyveleri indirelim midemize. Sağlıklıyız Lemi Abi Çocuk Kulübü'nde. Okuduk kitapları, çizdik resimleri, hafızamıza aldık yeni bilgileri. Boyadık kartonları, kağıtları. Çalışkanız Lemi Abi Çocuk Kulübü'nde. Sevelim doğayı, bitki ve hayvanları. Selamlayalım hep kuşları, arıları. Sevgimizi serelim dünya üzerine. Buluşalım Lemi Abi Çocuk Kulübü'nde. Buluşalım Lemi Abi Çocuk Kulübü'nde. Buluşalım Lemi Abi Çocuk Kulübü'nde. Lemi Abi ve Zuzi, Lemi Abi ve Zuzi.